Full Up English'ten ailenizin teacher'ı Çağatay Hoca'dan sevgi ve selamlar. Bu videomuzu izleyenler İngilizce'de W H questions yani what, where, which bu soruların nasıl sorulduğunu öğrenmiş olacaklar. Hadi başlayalım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, İngilizce'de iki tür soru olduğunu bir hatırlayalım. İlk grup sorumuz yes no question'dı ve anlamı da sorulan soruya evet veya hayır cinsinden cevabın verilebildiği sorulardı. Mesela "Is she waiting for you" cümlesine siz yes she is, ki is she ile sorduğu için yes she is, evet seni bekliyor veyahut da no she isn't diye cevap verebiliyordunuz. İşte biz yardımcı fiili başa alarak sorduğumuz bu sorulara yes no question diyoruz ve sadece evet veya hayır cinsinden kabul veya reddediyoruz. Ancak bu videomuzun konusu olan W H question'lar bilgi isteyen sorular olup what are you doing örneğinde gördüğünüz gibi sen ne yapıyorsun sorusudur ve buna I am learning English with Full Up English örneğinde olduğu gibi, yani ben Full Up English videolarıyla İngilizce öğreniyorum örneğinde olduğu gibi bir bilgi olarak cevap vermeniz lazım ki burada W H kelimemiz what olarak şekillenmiş. Zaten ilk harfleri olduğu için W H question deniliyor. Peki W H'ler neler arkadaşlar? Onlara bir göz atalım. When, ne zaman? When is your class? Senin dersin ne zaman örneğinde olduğu gibi. What, ne? Ki az önceki örneğimiz de buydu. What's your address? Senin adresin ne? Örneğinde olduğu gibi. Where, nerede, nereye? Where do you come from? Sen nereden geliyorsun örneğinde olduğu gibi. Who, kim? Who is that? Şu kim? O kim derken örneğinde olduğu gibi. Whom, kimi, kime? Whom are you talking to? Kiminle konuşuyorsun? Kime konuşuyorsun örneğinde olduğu gibi. Which, hangisi? Which car is better? Hangi araba sorusunda olduğu gibi arkadaşlar. Whose'a geldiğimizde ise kimin karşılığını görüyoruz. Whose phone is this? Bu kimin telefonu örneğinde olduğu gibi. Bir sonraki kelime why, neden, niçin? Why are you late? Niçin, neden geç kaldın? Son kelimemiz ise how ki aslında bu bunlardan farklı çünkü ilk iki harfi W ve H değil arkadaşlar. Ama mantığı aynı olduğu için how nasıl, how is business, işler nasıl anlamıyla. Şimdi gelelim asıl tabiri caizse zurnanın zırt dediği yer arkadaşlar. Bakın burada bir tablo çıktı. bir soru kelimesi, iki yardımcı fiil, üç özne, dört fiil diyor. Bakın buraya ekstra yer zaman demiş. Bunu bir kategori olarak dahi görmüyoruz. Sorunun dışında kalan eklentileri buraya yazacağız. Demek ki neymiş? İngilizce'de W H question sorusu sorarken arkadaşlar bu dörtlü sırayı takip ediyormuşum. Soru kelimesi mesela what, yardımcı fiil mesela are, neden? Çünkü şimdiki zaman cümlesi bakın. What are you doing? Geldi. Now zaman eklentisi olduğu için buraya eklendi. Şimdi bir analiz edelim birlikte. Soru kelimesi what? Ne?
Yardımcı fiil are çünkü bu bir şimdiki zaman cümlesi. Şimdiki zamanda ne vardı? Am is are ve fiil ing takısı vardı bakın. You özne çünkü sana soruyorum soruyor. What are you doing now? Bu dörtlü sırayı bu şekilde sağlamış olduk. Örneklerimiz farklı tense'lerden gelecek bakın. Aynı zamanda farklı sorulardan. Bu sefer when, ne zaman diye sordu. Did, bu bir geçmiş zaman. When did she, o ne zaman go, gitti. Nereye? There, oraya. Bakın soru kelimesi when. Yardımcı fiil did çünkü bu bir geçmiş zaman cümlesi. Öznemiz she bu sefer o ve fiilimiz go yalın haliyle yer aldı. Tamamına baktığımda when did she go there? O oraya ne zaman gitti anlamıyla arkadaşlar. Where, nerede, do they live? Onlar, bakın they nerede yaşarlar? Soru kelimesi yardımcı fiil geniş zaman olduğu için they ile birlikte do kullanıldığı için geniş zamanda do kullandım. Burası he, she, it olsaydı burada does kullanmam gerekirdi ve live yalın halde geldi. Where do they live? Onlar nerede yaşarlar? Bakın burada bu sefer bir şey yok. Olmak zorunda değil. Zaten olursa ekstraları buraya atacağız demiştik. Bir sonraki örneğim, işler biraz değişti. Bakın hep tek tek kelimeler geliyordu ama burada kelime grubu geldi. Çünkü burada size tıpkı Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de soru kelimesinin bölünemediğini göstermek istedim arkadaşlar. Yani bu soruyu Türkçe sorduğunuzu düşünün. Kaç tane kitap, değil mi? Ayıramıyorum bakın. Kaç tane kitap? How many books? Kaç tane kitap? Can, will veya should. Bu da farklı örnekler olsun diye yazdım. Şimdi bütüne baktığımızda anlayacağız. How many books can he read? O kaç kitap okuyabilir? Eğer can dersem dikkat. How many books will he read? O kaç kitap okuyacak anlamına gelir. Bakın sadece yardımcı fiili değiştirerek anlam değiştiriyorum. Ki zaten modal'ların yapısı böyleydi. Modal videomuzu izleyerek bu konuda daha detaylı bilgi de edinebilirsiniz. Ve should da tavsiyeydi. How many books should he read? Kaç kitap okuması gerekiyor veyahut da okumalı anlamıyla cümlemizi tamamlamış olduk. Soru ifadesi bölünmez diye de bakın burada warning uyarımız çıktı. Yani how many books'u tek parça olarak arkadaşlar yazdık. Bir sonraki örneğim niçin, neden, why have you eaten recently? Birisini yemeğe çağırmışız. O da yemeğe yemek yiyerek öncesinde gelmiş. Biz de soruyoruz why, niçin? Yardımcı fiil have neden? Çünkü bir present perfect tense cümlesi neydi? Have artı fiilin üçüncü hali. Bakın eaten verb üç. Eat, ate, eaten şeklinde. Neden diyor yakın zamanda yedin de geldin buraya anlamıyla beşinci tensimiz hem soru kelimesi hem de tensimizi değiştirerek farklı kombinasyonları yapmış olduk. Bu sayfamızda bir exception karşıladı bizi. İstisna arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz istisna ne zaman geliyor?
Kuralların dışında bir nokta olduğunda hemen geliyor ki burada da öyle bir durum var. Şimdi kuraldaki istisnamız ne onu söyleyeyim. Arkadaşlar, who is coming sorusu na Ali is coming diye cevap veriyoruz. Neden? Bakın bu az önce konuştuğumuz dörtlü sıralamaya ters. Zaten dört öğe bile yok soruda. Niye? Çünkü özneyi soran soruyu arkadaşlar asla bu dörtlü kurala uymaz. Özneyi soran sorular. Peki hocam ne olur? Daha kolay bir şey. Normalde istisnalar daha zor kapılara çıkar ama burada öyle değil. Normal sıralama. Yani cümlenin normali Ali is coming. Ali geliyor. Ali'yi kaldırıp who yazdığımda who is coming. Who'yu kaldırıp Ali yazdığımda Ali geliyor. Bakın normal cümle sıralaması yani. İstisna ama kolay bir kapıya çıkıyor. Tabii İngilizce'de sadece who özneyi soran soru değildir. Which de özneyi sorar. Which phone is better? Hangi telefon daha iyi? Red phone is better. Kırmızı telefon daha iyi dediğimizde which'i kaldır, red phone yaz. Red phone'u kaldır, which yaz. Cevaba ulaşırsanız Ali is coming. Who is coming? Ali is coming. Özneyi soran sorularda arkadaşlar bu dörtlü sıralamaya uymadığımızı söyleyerek istisnamızı özetliyor ve aynı zamanda da videomuzun sonuna geliyoruz. Egzersiz videomuzla öğrendiklerimizi pekiştirmeye devam edelim.